Tarih boyunca sınırları zorlayan fikirleriyle ünlenen birçok insan var. Prusya ve Fransız ordularına görev yapan Polonya doğumlu bir asker olan Charles Domery de bunlardan biri. Domery, doyumsuz açlığı ve bulduğu her şeyi yemesiyle ün yapmıştı. Gelin bu garip adama hep birlikte yakından bakalım. Ben Berkay Atlas. Yeni bir esrarengiz hikaye başlıyor. Charles Domery bin yedi yüz yetmiş sekizde dokuz erkek çocuğu olan Polonyalı bir ailede doğuldu. Olağan dışı açlığına rağmen Charles sağlıklı bir çocuk olarak büyüdü. Boyu ve kilosu ortalamadaydı. on üç yaşındayken birinci Koalisyon Savaşı sırasında savaşan Prusya ordusuna katıldı. Charles Domery, Prusya ordusundaki yiyecek kıtlığı nedeniyle saf değiştirip Fransızların yanında savaşmaya başladı. Ancak Domery'den fazla yiyecek satın almak için kendi parasını kullandıktan sonra bile açlık çekiyordu. Charles ne kadar yerse sürekli aç hissediyordu. Bu da farklı bir tarzda beslenmesine neden olmuştu. Bu durum tahmin edilemez bir şeyle sonuçlandı. Charles neredeyse her gün birkaç kilo çim ve kedi maması yemeye başladı. Domery çiğ et yemeyi seviyordu. Dana ciğeri en sevdikleri arasındaydı. Ancak Domery daha da ileri gitmeye hazırdı. Mürettebat arkadaşlarının top mermisiyle vurulduktan sonra kopan bacağını bile yemeye çalışmıştı. Diğer askerler kopmuş bacağı denize atarak Charles'ın yemesini engelledi. Her şeyi yemesine rağmen Charles'ın midesinin ve sağlığı hiç bozulmadı. Söylentilere göre yediği şeylerden sonra asla kusmadı. Şubat bin yedi yüz doksan dokuzda İngiliz kuvvetleri Charles Domery'nin gemisini ele geçirdi. Kısa bir süre sonra Domery ve mürettebat arkadaşları Liverpool yakınındaki bir esir kampında tutsak olmuştu. Esaret altında geçirdiği süre boyunca Charles, doymak bilmez iştahı ve şaşırtıcı yiyecek seçimleriyle kendini tutsak edenleri bile şok etmeye devam etti. Kampta verdikleri yiyecekler de Charles'a yetmeyince yedek mumları, yirmi tane fareyi ve hapishanedeki kediyi bile yemişti. İngiliz ordusu bu olayı duyduğunda Charles'ın yemeklerini iki katına çıkardı ancak ne kadar artırılırsa artırılsın ona yetmedi. Konu savaş esirlerinden sorumlu bir komutanın dikkatini çekti. Böylece Charles tıbbi deneyler konusu oldu. Charles geceleri dörtte uyandırıldı. dört kilo inek memesi yedirildi. Kısa süre sonra beş kilo çiğ dana eti ve bir düzine mum yedi. Öğlen aynı şekilde çiğ et ve mum yemişti. Tüm tıbbi deneyler personeli hayrete düşürdü. Belki de en şok edici olan şey Domery'nin akıl almaz açlığının yanı sıra iyi huylu bir insan olmasıydı. Ne yazık ki bu deneyden sonra Domery'e ne olduğu bilinmemekte. Neden bu kadar çok yeme isteği duyduğuyla ilgili tıbbi gizem ise hala devam etmekte. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.